Saha bir disipline edilmeli. E, bu ne anlama geliyor? Bir şekilde sahadan gelen eğitim yapılarını bir alan içerisinde e, disipline etmez iseniz ortaya e, gerçekten çok sorunlu eğitim yapısı olamayacak mekanların üretildiğini, mekanların, projelerin çalışıldığını aslında görüyorsunuz. Ve bu, e, bu süreçte tip proje mantığıyla şunu ortaya koymaya çalışıyorduk, çalıştık. E, dedik ki biz bakanlık olarak bir proje, proje mantığı ortaya koyalım. E, bunun sınırlarını belirleyelim ve bunu illere gönderelim. İller elbette özel proje çalışacak, ister tip proje uygulayabilecek ama kesinlikle zorunlu değiller. Ee, şöyle bir sayı aktarayım size. İki buçuk yıllık süre içerisinde bakanlığımıza gelen, illerden gelen özel proje sayısı yaklaşık bin iki yüz. Yani e, bizim tip projelerin dışında, çalıştığımız tip projelerin dışında bin iki yüz özel proje, eğitim yapısı projesi bakanlığımıza gelmiş ve bizden onaylanmış. Yani aslında sahada bir tip, tip proje yoğunluğu e, var diyemeyiz. Başka bir veri, e, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında ülke genelinde yapılmış olan e, okulların yaklaşık üç bin okulun yüzde kırk beşi özel proje. Yani aslında sahada özel proje çalışılıyor. Burada biraz e, genelde e, bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Biz merkez olarak tabii sahayı kontrol etmemiz gerekiyor, sahayı disiplin etmemiz gerekiyor. E, her ne kadar serbest bıraksak da alanı belirlememiz gerekiyor. E, sahadan gelen projeleri de e, hızlı bir şekilde çıkartmaya gayret ediyoruz, çıkartıyoruz. Arkadaşlar yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bu tarafı önemli. Diğer taraftan e, elbette kötü örnekler çıkartabiliriz, çıkartıyoruz, gösteriyoruz. E, kötü örnek kötü örnektir. Geçmişte yapılmış olsa da, bugün de hatta yarın da yapılmış olsa kötü örnek her zaman kötü örnektir. İyi örnekler üzerinden gitmekte aslında fayda var. E, bu, bunu neden söylüyorum? E, yapılan projelerin sahada uygulanması e, birçok parametreye bağlı. Yani e, iller bir bölgede eğitim yapısı inşa ederken sadece projenin estetiğine ve içeriğine değil, bölgedeki tabii ki öğrenci çağ nüfusuna göre proje üretmeleri gerekiyor, üretmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla ortaya e, estetik olarak çok da hani kabul edemeyeceğimiz projeler ortaya çıkıyor maalesef. E, bunun sayısı da art, artınca e, deniliyor ki evet bakın Milli Eğitim yaptığı projeler bu. E, aslında değil, biraz haksızlık olduğunu düşünüyorum ben bununla ilgili. E, bir, bir diğer yandan Türkiye bir e, göç ülkesi. Yani dünyanın hangi coğrafyasında son dört beş yıl içerisinde dört beş milyon misafirin ve bunun büyük çoğunluğunun çağ nüfusu çocukların, okul çağındaki çocuklar olduğunu e, görebiliyoruz. O yüzden e, biz bir bölgede planlama yaparken planlama sürecinde bile, yani birkaç aylık süreçte bile bölgenin verileri, sahanın, sahanın verileri çok hızlı bir şekilde değişebiliyor.
E, bunları değerlendirerek aslında bunları düşünerek mekan e, eğitim yapıları üretmeye çalışıyoruz. Bunu, bunu mimarlar da aslında görmeli. E, hocalarımız da mutlaka görüyorlardır. E, biraz bu açıdan bakmak lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, şimdi ben Erkan Bey'in dediklerinden hani şöyle bir çıkarımda bulundum. Gerçekten yüksek oranlar var özel proje niteliğindeki okullar için. Aklıma şöyle bir soru geliyor. Hazır aklıma gelmişken paylaşayım. Bakanlığımızın e, bu konuda okullar, devlet okullarının mimarisi konusunda bir yarışması oluyor mu? Ve bunları biraz daha e, iyi örnekleri öne çıkartma şansı e, olacak bir takım çalışmalar web sitelerinde falan kullanılabilir, bir takım organizasyonlar yapılabilir mi veya yapılıyor mu? Ne durumdayız?
Evet. Ee, Gökhan Bey de bahsetti zaten önceki oturumda. Ee, önümüzdeki hafta içerisinde ya da ondan sonraki hafta içerisinde Bakan Bey'den dönüş bekliyoruz. Kendisine sunumumuzu yaptık. Ee, ülke genelinde bir yarışma projesi açıklayacağız. Ee, ilkokul, ortaokul ve lise e, türlerinde e, bir yarışmaya çıkacağız. Bu bizim için şu açıdan önemli. Ee, de, demiyoruz ki biz çizdiğimiz projeler en iyi, bunu demek mümkün değil. Ee, ama sahadan da farklı örnekler görmek istiyoruz. Her ne kadar dediğim gibi elimizde e, yüzlerce özel projelerin olmasına rağmen e, yarışmayla sahayı biraz, sahayı biraz daha açalım. Sahadaki mimarların e, eğitime bu anlamda katkısını görelim ve farklı projelerde çalışalım diyoruz. Yarışma konusu önümüzdeki haftalarda Bakan Bey'in lansmanıyla ortaya çıkacaktır, açıklayacağız.
Ee, Hüseyin Bey'e geçmeden önce son kez bir de şunu söyleyeyim. Özel okullarımızın sayısı her geçen gün artıyor malumunuz. Özel okullardan böyle orijinal e, mimari projeler de dikkatini çekiyor mu? Hani onlar da bazen malum John Dewey'in bir raporu vardır. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye'ye geldiğinde okul mimarisine de ayrı bir bölüm ayırmıştır. Orada şöyle bir ifadesi vardır ya, e, özel okullar e, kimi zaman kamu okullarına ilham verme konusunda öncü olabilirler. E, yenilikleri daha iyi takip etme noktasında veya işte bu yurt dışından örnekler olabilir. Malum şimdi Maarif Vakfımız var. Yurt dışında güzel açılımlar oluyor. Oradaki belki okul bina örnekleri de belki buraya taşınabilir. Böyle bir şey var mı bakanlığımızda? Yani özel okullarla bir etkileşim veya yurt dışındaki bu vakıf aracılığıyla.
Tabii ki var. Ee, biz ihtiyaç programı hazırlarken, çalışırken e, altı yedi farklı ülkenin eğitim yapılarını inceleyerek bunları ortaya çıkartıyoruz, çıkarttık. Tabii tabii şu detayı e, kaçırmamakta fayda var. E, özel okullar, e, milli eğitim dev bir alan, de, e, dev bir gemi. Yani biz bizim için e, maliyetler çok çok önemli. Şu anda yaklaşık altmış bin okul yükü olan e, bir gemiden bahsediyoruz. Yani bir özel okul çalışılırken e, bunun mali yükünün sorumluluğunun altına, yükünün altına e, bir ya da birkaç kişi e, giriyor. Ondan bir tane üretiyorlar, bir okul yapıyorlar.
Ama biz bir birim maliyet düşünürken bunu binlerle çarpmalıyız, çarpmak zorunda kalıyoruz. O yüzden elbette iyi örnekleri alıyoruz. Ama bu demek değildir ki e, özel okullardaki birim maliyetlerin aynısını e, bakanlığımız yapılarına taşıyabilelim.
Evet, Evet, çok teşekkür ederiz Erkan Bey. Şimdi e, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, e, İnşaat ve Emlak İşlerinden sorumlu Hüseyin Bey'e söz vereceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'nin neredeyse dörtte biri değil mi? Kadar. Ve iş yoğunluğu olarak belki daha da fazla İstanbul'da. O yüzden senin anlatacakların çok önemli. Buyurun siz dinliyoruz.
Evet, Hüseyin AYDIN, e, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, İnşaat Emlak bölümünde e, işlerimizi devam ettirmeye, organizasyon yapmaya çalışıyoruz. E, branşımda inşaat teknolojisi öğretmeniyim aynı zamanda. E, sorunlar hakikaten büyük. Bunun yansıması İstanbul'da e, daha fazla. E, tabii standart olan tek şey ihtiyaç analizi, bakanlığımızın ihtiyaç analizi. Özel proje çalışmaları, tip proje çalışmaları, benzer proje uygulamaları noktasında bir kısıtımız yok. Ee, bununla ilgili e, şu anda İstanbul'da tekli eğitime geçmek için sadece üç yüz kırk iki okula acil ihtiyacımız var. E, dolayısıyla bu üç yüz kırk iki okulu e, hepsini özel projeyle, hepsini özel maliyetlerle yapmak uzun bir süreç e, oluşturuyor doğal olarak. E, bu pratiklikte daha hızlı, daha e, e, derslik ihtiyacını karşılayacak çalışmaları yapma noktasında tabii tip projeler bize büyük kolaylık sağlıyor. E, burada aslında e, sorun olan kısım tip projelerden çok tip projelerdeki değişikliklerin, revizyonların hızlı yapılabilir olması.
Hı,
Evet. Yani tip projeyi A ilçesinin A semtine uyguladığımızda e, belki oranın ihtiyacını karşılayabiliyor ama e, A, B semtinin e, C mahallesine, ilçesine, ilçesindeki semtine uyguladığımızda o ihtiyacı karşılayamıyor. O ihtiyacı karşılayabilmesi için e, projedeki revizyonların hızlı, pratik bir şekilde yapılabilmesi lazım. Bu manadaki e, revizyonlar daha hızlı yapıldığında zaten bu sorun da aşılacaktır. E, birçok belediyemizin e, özel tip, özel projeleri zaten oluyor. Onlar bakanlık onayından geçtikten sonra uygulanabiliyor. Bunların örnekleri var. E, bir de bizim e, İstanbul olarak e, okul yapan birimimiz birden fazla. Yani birçok yerde böyledir ama bizde biraz daha fazla. E, Yatırım İzleme Koordinasyon Merkezimiz var. O bir e, bakanlığın yatırımlarını uyguluyor. E, İSMEP e, kapsamında e, uygulamalar yapılıyor. Kredi Avrupa'dan ve e, diğer ülkelerden alınan kredilerle e, bir okul yapım e, çalışması devam ediyor. Bir de bağış e, okullarımız var. Bu bağışı da e, TOKİ gibi, belediyeler gibi şahsi e, şahıslar gibi veya kurumlar gibi e, birimler de yapıyor. Dolayısıyla bu imalatların hepsinin takibi, hepsinin belli bir e, işte tasarım estetiği sağlaması noktasında da tabii sorunlar oluyor. Ayrıca bizim bu projeleri uygularken kısıtlarımız da var İstanbul'da. E, arsa kısıtımız var, arsalardaki sorunlarımız var, arsaların küçük olma gibi e, büyük sorunlarımız var. E, dolayısıyla istediğimiz e, verimi alamamamızın e, bunun gibi birçok sebebi var. Bunlar bizi e, belli standartlarda yapmaya zorluyor. Bir de başkanımızın dediği gibi işte üç yüz kırk iki okulu e, en kısa sürede yapmalıyız. Bunu hangi maliyetle yapmalıyız? Şu andaki bizim tahmini maliyetimiz, o da e, taban diyelim fiyatlarımızla, belki iki bin on dokuz on sekiz fiyatlarımızla iki milyar acil olan. E, biz tabii ki bunun e, tamamını da e, en iyi standartlarda yapmak isteriz. Hatta daha da e, iyi maliyetlerle daha da tasarımı farklı olan binalar yapmak isteriz. E, böyle kısıtımızdan dolayı e, istediğimiz değişiklikleri yapamayabiliyoruz. E, veya şöyle söyleyelim, e, hızlı hareket edemiyoruz bu manada. Çünkü bu proje öncesi, ihale öncesi çalışmalar da bizim çok zamanımızı alıyor İstanbul şartlarında. Farklı farklı belediyelerde farklı farklı uygulamalar olabiliyor. Bunlar bizi zorluyor. Ayrıca tasarım ve estetik derken yeni yapılan okulların haricinde yapılmış okullarda da bu çalışmayı yapabiliriz. Yani okulumuzu o dönem yaptık, o dönem ihtiyacımızı gördü. Dönem değişti, oradaki bölgenin ihtiyaçları değişti. Bu tür tasarım ve estetiği öne çıkaran tekrar bir çalışma yapma imkanımız da evet olmalı.
O da ayrı bir kalem, ayrı bir işlem.
Ee, hani büzüşebilen ve genişleyebilen okullarımız dedi ya e, hocamız.
Evet.
E, bu şartlarda e, imkan sağlanabilmeli. E, bunların çalışması da yapılıyor. Ayrıca bu e, çalışma, e, başında belki söylemem gerekiyordu. Hakikaten çok değerli bir çalışma. Şu anda yaptığımız çalışma.
Evet.
E, bunlar da katkı sağlayacaktır. E, bu tasarımların ve ihtiyaç analizlerinin güncellenmesinde bizim geri dönüşler almamız noktasında e, çok faydalı olacaktır. Yani ihtiyaç analizimiz bugün böyle ama bu değiştiğinde veya e, okullardan, kullananlardan bilakis okul müdürlerinden, öğrencilerden, aile birliklerinden, e, velilerden geri bildirimler alıp bunları raporlayarak e, uygulamaya dönüştürdüğümüzde e, aslında birçok e, eksiğimizi de tamamlamış olacağız.
Geri
E, Evet.
Zaten e, Sözünüzü balla kesiyorum. Daha çok herhalde buradaki katılımcıların soruları size bu anlamda zaten olacak.
Evet.
O konuda daha detaylı bilgilerle paylaşacak.
Evet. Onun için hazırız biz. E, onu söyleyelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bir de e, tasarımı yaptığımız, estetiğini oluşturduğumuz binanın korunmasıyla al- alakalı da sorunlarımız var. Onu da teknik ekip e, noktasında e, zaten gündeme gelmişti. E, okullarda mümkünse, mümkün değilse ilçelerde, o da mümkün değilse illerde binaların tasarımlarının ve estetiklerinin e, uygun hale getirilebilmesi noktasında bir e, grup çalışma yapılırsa e, belki eski binalarımızda istediğimiz e, seviyeye veya güncel e, seviyeye, verime getirebiliriz diye düşünüyorum.
Ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Hüseyin Bey. Şimdi de Sinan Mimar.